Çalıyor.
Sonra Ferahim abi kulakları çınlasın. Çağırdınız dediler. Ya dedi bizim dedi muhabbeti anlatsana dedi. Kör dedi Mustafa abiyle dedi.
Aynen.
Beraber gittiğimiz düğünü dedi. Ya abi anlatayım dedim. Hep dedim adamlar dedim bizim ma muhabbetleri mi dinleyecekler orada dedim. Tamam ne bileyim dedi hani anlat derseler anlat dedi ben de. Şimdi anlatayım mı anlatmayayım mı bilmiyorum, çekiniyorum da ama bu sefer de millet de diyecek bu adam hiç mi hayırsızlığı bir iş yapmamış yani hep böyle.
Anlat. Anlat bakalım şu hikayeyi.
Ya şimdi gene köy düğünü e, gene bir on sene falan var ama muhabbette. Ben de o zamanlar yeni yeni programlara gidiyorum tamam mı? Ferahim abi ben bir de şey vardı bizim rahmetli sazcımız vardı bir tane görme engelli bağlama ustadı ama tamam mı? Ama dayı da öttürüyor yani sazı tamam mı? Çok güzel çalıyor tamam mı? Yine köy düğünü. Şoför bizi alacak tesisatı falan koyduk biz arabaya falan. Şoförle gidiyoruz tamam mı? Köyün ismini vermeyeyim şimdi ileride gene vukuat çıkmasın ondan sonra basmasınlar bizim dükkanı. Ya dedi siz dedi nereden aldınız dedi bu bizim bu tarafın düğününü be dedi. Sabah kadar dedi çaldırı bunlar size dedi tamam mı? Nasıl sabah kadar be dayı dedik. Tamam mı? Dedi sabah namazı dedi okunmadan dedi siz dedi bu köyden çıkamazsınız dedi. Köyde bir de şimdi herkes birlik köyde sen hadi çalmıyorum de bakalım sıkıyorsa. Diyemezsin yani nereye çalmıyorum diyeceksin. Allah'ım dedim bir şey olsa da dedim var ya dedim şu düğün bitse dedim bir, iki, üç neyse dedim de ama sabah namazı kadar sürmesin dedim tamam mı? Dayılar da arka tarafta ya çalıyoruz biz tamam mı? Kadınlar tabii ki önce baştan oynuyorlar. Ondan sonra arka tarafta da dayılar çekimde tamam mı? Şimdi <laughs> be.
Tamam, çeki, e, çekim yapıyorlar.
He, çekim yapıyorlar arka tarafta da ama yaptıkları çekim de ana trafonun altında köyün. Arkada biz görüyoruz şimdi tamam mı? Ama bizim şey şoför de işlerinde. Tamam mı? Ya diyor Ferahim diyor, ulan diyor bu adam diyor, diyor, diyor bizi götürecek diyor ya. Nasıl götürecek bu adam bizi diyor şimdi Tekirdağ'a. Tamam mı? Vallahi ne bileyim abi. Ondan sonra bizim de bağlamacı gene e, şey Kör Mustafa abi de çalıyor falan devam tamam mı? Fazla kaçırdılar tabii olayı orada. Başladılar silah. Tabii silaha da karşıyız tamam mı? Her şeye karşıyız ama hep yapıyoruz. Nasıl olacak bilmiyorum. Ama artık eskide kaldı. Yani bak. Yani gerçekten öyle eskide kaldı. Eskiden yani genelde olur mu?
Elbette öyle.
Trafonun altında dan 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 bir alev trafodan çıktı. Tamam köyde göz gözü görmüyor. Işıklar geldi. Allah'ım dedim sana şükürler olsun dedim tamam. Tabii bizde normal elektronik tesisat. Öyle davul zurna değil bizimkisi de. Bağlamacı Mustafa abi de tam çalıyordu o sırada tamam mı? Yanımda. Ulan diyor Gürkan benim jak mı çıktı be diyor tamam mı diyor. Ses gelmiyor benim. Abi dedim görmüyorum dedim her yer kapkaranlık dedim tamam mı? Ondan sonra ondan ay hiç fark etmedim ben dedi tamam mı şimdi? <laughs> Yo esprili bir abimiz yani yanlış anlamayın. Biz, biz de gerçekten çok esprilidir yani kendisi. Neyse tamam dedik biz gidiyoruz eve tamam mı? Neyse erkenden saat daha on bir on iki yok. Biz derdik bir iki bitse de gitsek derdik ama saat on bir on iki dedi mi bitti mi dedim. Biz de çalgı tesisatı falan topladık. Çekimci dayının arabaya bindik. Tamam mı?
Ferahim abi ön tarafta. Gürkan dedi, ben dedi bu adamın yanında oturayım da dedi, bu adamın sağ solu belli olmaz dedi, sağlı sollu gidiyor dedi, tamam mı?
İyi ki de oturmuş.
Adam uyuyor, direksiyonu Ferahim abi tutuyor. Adam uyuyor, direksiyonu Ferahim abi tutuyor, tamam mı? Abi dedim dikkat et vallahi dedim, tamam mı şimdi? Köprüye geldik, tamam mı? Böyle, hani köprünün şu kenarlarında bir şeyler oluyor. Ne o bilmiyorum onu, neyse işte. Adam bir uyuyor, tamam mı abi? Köprünün kenarlarına çarparak biz köprüden uçtuk aşağı. Bak şimdi. Yani gülüyoruz ama aslında yani niye gülüyorsunuz ki şimdi? Ben yani anlamadım. Ters takla yaptım araba. Tam ters ama, tamam mı? Dayı uyuyor arabada. Çekimci dayı. Tamam mı? Ya dedim bırak uyusun bir çıkalım şundan içinden falan. Tabii o sırada bir sürü şey oluyor da hatırlayamıyoruz tabii. Kafa gitti. Ferahim abi çıktı. Tamam mı? Arkasından ben, bizim işte görme engelli e, Mustafa abi de çıktı, elinde saz. Tamam mı? Var mı bir şey Ferahim falan? Abi yok işte, sende var mı Gürkan? Yok. E, Mustafa abi sen... Ya bende de yoktu. Allah döndü dedi. Sazı tuttum dedi falan dedi. Bir şey yok. Abi diyor sazın sapını tutmuşsun abi gövdesi yok be abi dedi.
Bak şimdi.
Böyle bir anımız geldi bizim sağ şimdi.
Adam sanırım sazı sağlam kaldırmış.
Rahmetli. Ya bırak Allah'ını seversen, biz de anlattık anlattık tamam mı? Bu sefer milletin de diline düştük. Millet yazmış şimdi sosyal medyada. Ee, bizim o Osman Aga muhabbetinin üstüne şey yazıyorlar, hani bir şey yazıyorlar ya izlensin diye. Kaynanasına laf atan çılgın Trakyalı'nın e, dayak yeme videosu, tamam mı? Bütün köy üstümüzden geçti. Videolar. Neler neler be, Osman Agalı çılgın Trakyalı. Hep böyle şeyler. Bir abi de hatta beni şeyden, sosyal şeyden etke, etiketlemiş. Dedi ya dostum dedi, senin dedi videolarını ben yayınladım dedi.
Sosyal şeyde. Hiç arası yoktur sosyal medyanın.
Sende dedi daha dedi var mı öyle şeyler dedi, bana anlatsan ben yayınlasam dedi.
İyi.
Yok be abi dedim ondan sonra. Ya böyle çok şey yaptılar yani.